Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İnsanlara şirin görünmek, herkesin ilgisini üzerinde toplamak, insanların içinde sözünün geçmesini istiyorsan, bu ayeti kerimeyi yazıp taşıman yeterli olur. Bu tılsımları yazmadan önce güzel bir abdest alıp bir Fatiha üç İhlas-ı Şerif duasını okuyup niyet ediyoruz. Yazarken misk, zaferan ve gül suyu karışımı mürekkep kullanıyoruz. Yazma esnasında Ya Allah esmasını sürekli okuyoruz. Hakkımızdaki hayırlı olanı Allah bilir.